Herkese merhaba tekrardan. Bir hastamız şöyle bir soru yöneltmişti bana. Notlarımın arasında onu gördüm bugün karıştırırken. Hocam, bu hastalık nükseder mi? Daha sonra tekrar ameliyat etmem gerekir mi? Bu kanserlerin, tümörlerin erkeği dişisi var. Bunlara bu hangi gruba giriyor diye soru yöneltmişti bana. Aslında bu sadece o hastamızdan değil, pek çok hastadan sık sık yöneltilen bir soru. İlk başlarda ben de erkeği dişisi tümörün nedir diye çok anlam veremiyordum. Halk arasında konuşulan şey. Sonradan öğrendim ki dişisi üreyebilen, yani tekrar çoğalabilen tümörlere dişisi deniyor halk arasında. Erkeği de üremiyorsa eğer erkeği deniyor. Hipofiz adenomları iyi huylu tümörlerdir. Yani %99'dan daha yüksek bir oranda iyi huyludur. Hipofizin kanseri olur mu? Olabilir ama çok nadir. Çok, ben şu ana kadar 900 vakalık serimizde henüz görmedik. İyi huylu tümör olmaları demek bunların tekrardan büyümeyeceği ya da nüksetmeyeceği anlamına gelmiyor. Nüksedebilirler. Bu tümörler ameliyattan birkaç ay sonra da birkaç yıl sonra da nüksetme potansiyeline sahiplerdir. İyi huylu diye tanımlıyoruz biz bu tümörleri fakat bunların belli bir genetik moleküler yapıları var. Ya da etraf dokuları olan saldırgan yapılı olanları var. Bunlar da iyi huylu olanlar da kendi arasında agresif olanlar ya da atipik olanlar diye ayrılıyor. Bunlar tekrardan nüksetme potansiyeline sahip adenomlardır. Bunun yanında ameliyatta tamamını boşaltamadığımız, yani tamamını boşaltmakta başarılı olamadığımız bazı formlar olabiliyor. Onlar tamamen iyi huylu olsalar bile yine o kalan doku üzerinden çoğalmaya devam edebiliyorlar. Dolayısıyla bu sorunun net cevabı da şu. Hipofiz adenomları iyi huylu tümörler olmalarına rağmen nüks edebilirler ve hayatın ilerleyen sürecinde tekrardan ameliyat olmaları gerekebilir. Sağlıklı günler dileriz.